Bey konuk ablam oynuyorum. Rezil olacak ama biraz kötü oynuyor.
Ay sensin kötü oynayan.
O sırada ilk dakikadan ölen ablam.
Nereye geliyorsun pardon?
Bu nasıl bir harita? Abi ben
Sen niye zıpladın?
değmedim ama. Bu nasıl say?
Ya gıcık oldum, bu ne oyun?
Çok karışık değil mi? Oh, geldik.
Oğlum bu ne? Gidiyoruz dönüyoruz aynı yere dönüyoruz. Heh geldim. İlk tur bitti.
İki saniye.
Ya iki saniye. Dur ya çabuk oynama. Bismillah. Ay düştüm. Lan. O ne lan?
Fok balığı.
Oy uçtum yere ben. <laughs>
Ya ben bebek kadar zıplıyorum. Dur dur ben bebek kadar zıplıyorum.
Ama biz oraya nasıl geçeceğiz ki? Ya bebek kadar. <laughs>
Dur dur ilk baştan hızlı atlamamız lazım. Bas. <laughs> Nasıl neyse.
Ya yine başlayacak.
Yok yok hayır devam ediyor. Yapamıyorsun.
Neyse hadi oynayalım.
Devam. Hayır. Ben niye bu kadar yavaş gidiyorum? Ay.
Niye olabilir sence?
Neden?
Uçmadığın için bak. Buradan uçacaksın önce. Bak.
Ha, ben direkt oradan atlıyorum ya. Hadi. Ya gelsene.
Sen aç onu. Tamam geliyorum. Bekle gelemedim dur.
Ya hadi gelsene.
<laughs> Sen de düşmüşsün. Bana ne karışıyor?
Hayır düşmedim. Kendim atladım. Şunu atıp atlamam lazım.
Oğlum bana ne oldu ya?
Ya ver. Oyun durdurmaya gerek yok. Şuradan böyle yapın. Atla ya. Tek de atla söyle.
Benim tuşlarım mı bozuk acaba?
Ya of.
Yeter ya.
Ya ya ver ver ya. Bu ne?
Tamam ver.
<laughs>
Ne oluyor lan sana?
Ben de oyun bozulduğu için tekrar başlatıyoruz.
Oh, <laughs> ver tamam. Ya hayır sende oyun bozulmadı ya. Ya o ışınladığı için üf, çarpacağım bu çocuğa bir tane ya. Ben niye buraya geldim ayrıca?
Bana böyle bir şey oldu. Oha.
Ya.
Bırak tamam ya, çözdüm ben işi. Senin gibi çocuğum ben ya. Bir dur bir dur, elini sokma her şeye.
Ya. <laughs> Ya sen yapamıyorsun, ben mi yapamıyorum? Ay senden işten geçmiş.
Ya bırak bırak.
Ah, tamam.
Elması da alamadım ya. Heh, ikinci elması da alamadım.
Direkt atlayına gitmen lazım. Burada durmak yok.
Açıyorum. Ay açamadım.
At, burada kalın. Bu nasıl bir şey?
Bu ne lan? Ha. E, mavi.
Dur şuradan tıkıp.
Şuradan atlayacağız bence. <laughs> Atlanmıyor.
Ya şuradan tıkıp buradan atlayacağım.
Nereden çıkıp?
Şuraya.
He, ver.
Hadi gel.
Bana mı böyle bir şey oldu bana?
Ya of.
Oyun mu bozuldu?
Sona gelmiştik ya. Ben gidiyorum.
Heh, gel. Aa, durdu. Ben nasıl çıkacağım buradan?
Dur.
Geri aç.
Atla. Heh.
Ha tamam, ben geçtim. Hadi sen de atla.
Kafana laflar gibi bir atlayın. Gidiyorum. Ege'nin görüntüsü aldık. Ya ben rezil oldu tura atıyoruz.
Kes. Ya çeksene elini.
Sen buna geçen hep... Biz niye böyle gidiyoruz ya? Üstüne atlayabiliriz. Sen insan lütfen karışma.
Geç hadi.
Orada yine ölürsen geçen kaydı sildin orada öldüm diye.
Kes.
Her zaman. <laughs> Ya geçen geçen kayıtta hiç orayı geçememişsin.
Bana mı diyorsun?
elli tane tur yapmıştık. Sonra yok rezil oldum diye onları sildirmiştin bana. Yükletmemiştin. <laughs> Ya doğruları söylemek lazım. Orada ne bekliyorsun?
Sence? Ay kaldım burada.
Ya
Benim tuşum bozuk. Harbi benim tuşum bozuk. Sen oyna benimkiyle.
ya <laughs> orayı ben atlayacağım.
Tamam sen atla. Ha açtın mı?
Number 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 number.
Ben de bakıyorum hala. <laughs> Hani sen atlayacaktın benimkine?
Şuradan da atlayayım hemen.
<laughs>
Ya Allah'ım bela. Niye oynayamıyor? Ne? Niye?
Orada oynamışsın.
Orada çok güzel oynamışsın. Benim tuşumu bırakır mısın?
Dur ya, orayı ben yaptım. Dur oraya, oraya giden kadar ve oraya biten kadar ben oynayacağım.
Tamam orayı.
Seninkini.
Seninki ne olacak?
Orada kaldık, sonra baktan ben.
Ee bakar. Ertuğrul o geçtikten sonra o nasıl geçecek?
Ya beklesene ya.
Ertuğrul o geçtikten sonra orada kalamaz.
Evet arkadaşlar. Ablam çok kötü oynadığı için hepsini ben yaptım ve
Lan bu ne ya?
şimdi ablam ya.
Ya böyle kaldım ben, bu ne? <laughs> Yarıma bak.
Ya. Ya. Neyse ben kendim gidiyorum.
Hadi git, ben size bir şey yapabileceğim mi?
Ya abi böyle kalın, zıplama tuşu da çalışmıyor. Ben seninle. Neyse iki tur oynadık arkadaşlar, görüşürüz.